Açın gözünüzü.
Ne oluyor burada? Kulübeyi hastane mi yapmışlar yani? Ne zamandır baygınım? Nick, baksana neler oldu? Yok daha neler. Bir insan bunu nasıl yapar? Daha kaç kişiye zarar vermiş bu? Hiç kimse mi onu durduramadı? Olamaz. Betty.
Delsin tatlım, uyanmışsın.
Bunu sana Agustin mi yaptı?
Evet, yoksa seni o alçak zorbanın eline bırakacağımı mı sandın? Ayrıca bir zamanlar çocuklar havalı olmak için bacaklarına piercing yaptırırdı.
Yani buradaki herkes...
Biz Akomişiz. Bizim olanı koruruz. Buradaki hiç kimse olanlar için seni suçlamıyor Delsin.
Tabii ya.
Sen de suçlama. Bana bak. Kendinden utanmamalısın. Elinde değil, böyle doğmuşsun.
Her şeyden önemlisi... Ben de artık onlardan biriyim.
Onlardan değilsin. Ayrım yapmaksızın önlerine çıkan insanları öldüren o biyoteröristlerden değilsin. Sen iyi bir çocuksun. Yalnızca parmaklarından duman çıkıyor o kadar.
Bu duruma düşmemizin tek sebebi o çıkan duman zaten.
Tatlım. O şekilde düşüneyim deme sakın. Eğer böyle huysuzlanacaksan uykuma dönmem gerekecek. Dinlenmeliyim ki iyileşip yeniden ayağa kalkabileyim. Sen artık uyandığına göre ben de dinlenebilirim. Endişe etme. İyileşeceğim. Cidden. Hmm, görürsün.
Bunu düzelteceğim.
Oh, şükürler olsun Delsin. Oh.
<laughs>
Lanet olsun, seni kaybedeceğimizi sandım.
Bacağı biraz betonla mı? <laughs> O kadar kolay değil.
Sanırım hızlı iyileşme şu yeni durumun bir parçası ha? Ha bu arada ellerindeki şu tuhaflık gitti mi bari?
İnan ki hiç bilmiyorum. Kulübede sigara içmek yasak, unuttun mu?
Doğru.
İyileşmelerine engel olmak istemiyorum.
İyileşmek mi? Hep bak Delsin. Bu, bu insanların durumu hiç iyi değil. Hepsi ölüyor.
Bunu bilemezsin.
Evet ama sen yokken buraya gelen doktorlar biliyorlar. Dediklerine göre o parçalar nasıl girdiyse ancak o şekilde çıkarılabilirmiş.
Ne?
Evet.
Ama ama olanların sebebi Augustin ve onun şu beton gücü.
Evet.
Neyse siktir et. Bu durumda ikimiz Seattle'a gidip onu buraya getireceğiz.
Hop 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 dur biraz, ne yani? Cazibeni kullanarak mı onu buraya getirmeyi düşünüyorsun ha? Anladık, kafana iki darbe aldın da son karşılaşmanızda pek iyi geçinir gibi değildiniz.
Reggie, bunu ben yaptım. Ve ben düzeltmeliyim.
Hayır, dur biraz Delsin, daha yeni ayağa kalktın. Yardım etmek istediğini biliyorum ama doktorlar diyor ki...
Parçaları çıkarmanın tek yolu aynı gücü kullanmak, anladım. Yani Augustin'e ihtiyacımız yok. Bize sadece gücü lazım.
Bir dakika, hiçbir şey anlamadım.
Güç emen süngerden bir farkım yok, unuttun mu? Dumana sahip olduysam neden betona sahip olamayayım? <laughs>
Evet ama ya duman tesadüfen olduysa? Ha? Bir düşün, ona ulaşmak için herhalde bin tane falan D U P askerine geçmen gerek.
Evet, muhtemelen öyle. Kamyonette açıklarım.
Ne kamyoneti? Kamyonetin yok ki. Benim kamyonetim.
Pekala, kafamda tüm planı kurdum. Dinle. Önce kasabaya gidiyoruz. Olabildiğince çok açık konduit gücü büfesini sömürüyoruz. Belki Space Needle'a da uğrarız. Hep görmek istemişimdir. Sonra dönüp hayat kurtarırız.
Farkında mısın bilmem. Oraya gittiğimizde acaba bir ihtimal kasaba bize tavır yapar mı?
Ne demek şimdi bu?
Şöyle açıklayayım. Seattle'da zaten oradaki biyoteröristlerden haz etmeyen yarım milyon insan yaşıyor. Sana kucak açacaklarını mı sanıyorsun?
Hayır ama ben daha farklıyım, tamam mı? Onlar gibi davranmayacağım.
Tabii tabii.
Hayat kurtarmaya gidiyorum. Süpermen gibi olacağım yani.
Evet.
Hastaları iyileştireceğim.
Kahraman çocuk geçit töreninde hazırlarlar mı?
Sonra...
Uyan artık.
Bak, endişelenme Delsin, tamam mı? Bir çaresine bakacağız. Bir tedavi bulacağız.
Tedavi mi?
Bak, parmaklarından duman çıkarmak çok da normal bir şey değil.
Sırf normal değil diye tedavi edilmesi gerekmiyor, tamam mı? Van Gogh normal biri değildi mesela. Gandhi de normal değildi.
Evet ama insanlar Gandhi'den korkmuyordu, anlıyor musun? İnsanlar biyoteröristlerden korkuyor çünkü acayipler.
İşte bu ön yargılı saçmalığın daniskası.
Oha! Harika.
Ha. Pekala. Anlaşılan yolun kalanını yürüyeceğiz.
Yürüyeceğiz. Ne? Nereye? Hey!
Ay anasını, şuna bir baksana.
Bak, e, ikinci kez düşünecek olursan... E,
<laughs> Dalga mı geçiyorsun? Bu harika.
iyi de bunun adı yıkım.
Bunun adı nefsi müdafaa. Barikatı saldırmak için kurmuşlar.
Biyoterörist oldukları için.
Bu onlara engel olmamış. Ayrıca bu kötü çocuğa da engel olmayacak. Burası bildiğin kıyamet sonrası. Evet, ana gemi bu olmalı.
Ne yapıyorsun sen Delsin? Hey, sen iyi misin?
İyi mi? İyi demek az kalır moruk. Galiba yeni bir numara öğrendim. Evet, yeni. <laughs> Aa evet. Kesinlikle yeni ve çok daha iyi.
Delsin, bu daha iyi falan değil. Biz burada sorunlarını çözmeye uğraşıyoruz. Onlara yenilerini eklemeye değil.
Ha, ne yani, Agustin oturmuş bekliyor mu sanıyorsun? Beton kraliçesiyle yeterince güçlenmeden kapışamam, değil mi?
Ben buna gerek kalsın istemiyorum. Augustin'in işini bitirmenin başka bir yolu olabilir.
Hangi yolmuş o?
Bak, Seattle'da tanıdığım birkaç kişi var.
Hangi yol he?
Tamam mı? Bazıları emniyette görevli. Eğer yardım ederlerse...
Hayır, hayır, hayır. Bu sefer Reggie olaya el atıp her şeyi düzeltmeyecek. Bu sorunu düzeltmesi gereken kişi sen değilsin, benim.
Böyle bir şey... Bak.
Al işte, harika. Yardım etmek istiyorsun. Gidip zavallı prensesi kurtar.
Hayır efendim. Tamam, peki beraber gidiyoruz. Yürü.
Yo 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 yo.
Sana...
Süper polis sensin, tamam mı? Ben birazdan sana yetişirim.
Tamam ama bir yere kaybolma. Ve sakın bir şeye dokunayım deme.
Gördüğüm her şeye dokunacağım. Merhaba. Ve seninle başlıyoruz. Aa, işte böyle. Bu gidişle kesin bağımlılık yapacak.
Sevimli sayılırlar. Ölme vakitleri. Dur, daha kullanıyordum. Ha, hazırım. Güzel, böyle oluyor herhalde. Uh, şuna bak be. Şehirdeyken bunları gözümün önünden ayırmasam çok iyi olur.
Hey Delsin, buraya gelmelisin.
O sinyalin nereden geldiğine hayatta inanmazsın dostum.
Ve buraya gel, oldu mu? İşçilerle dolu sıkışmış bir otobüs buldum. Otobüsü bırakmaları için ikna etmeye uğraşıyorum. Ama tepedeki sağlık malzemeleri olmadan gitmiyorlar.
Beklemelerini söyle. Otobüsü buradan kurtaracağım. Beni durduramaz.
Delsin, bunları yapmamana...
Kusura bakma Reg. Kahramanlığımın sesi seni bastırıyor.
Delsin bunu...
Aa, sesin gitti. Sustur düğmesine bastım herhalde. Tamamdır. Yolun kalanı temiz gibi. Artık bu yavruyu Seattle'a götürebiliriz. Hadi Reggie, aç da gidelim. Yuh artık, şaka gibi. Alo.
Alo Delsin, bir sorun var. Otobüstekilerden bazıları senin yolu süper zımbırtınla açtığını görmüş.
Ee?
E'si senden korkuyorlar.
Ne?
Sana söylemiştim değil mi? Biyoteröristler pek sevilen tipler değil.
Ne yani? Kaçak yolcu gibi otobüsün arkasına mı oturmamı istiyorlar?
Hayır, otobüsün dışında oturmanı istiyorlar. Seni burada istemiyorlar. Eğer sen binersen onlar inecekmiş.
Öyleyse yürüsünler. Bana ne? Bu kapıyı söküp atamam mı sanıyorsun?
Sakın Delsin, öyle bir şey yapmayacaksın. Bu insanlar daha önce böyle bir şey görmedikleri için korkuyor. Tamam mı? Hak vermiyor da değilim. Kapıyı kıracak şimdi. Gidelim. Beyefendi, izin verir misiniz lütfen? Bak, onları karşıya geçireyim, seni almaya döneceğim. Oldu mu? Beş dakikacık bekle. Yapma böyle, seni otobüse bindiremem. Beş dakika.
Hı hı. Dinle. Telefonunun G P S özelliğini aç. Olur da ayrılırsak diye.
Aa, yani şimdi mi açayım?
Dikkat dikkat! D U P'nin emriyle beş yüz yirmi köprüsünün kullanıma kapatılma süreci kısa süre içinde başlayacaktır. Tüm araçlar ve bireylerin derhal yolu tahliye
Hah, işe yarar bir bilgiye benziyor.
Delsin, yardım işçilerine karşı. D U P köprüyü temizliyor. Sana doğru geliyor.
Reggie orada mısın? Ne oluyor orada? Alo? Hey dostum, yardım lazım mı?
Ha siktir. Biyoterörist. Hey! O kaçıklardan biri.
E, tamam, sakin ol. Oha, dur, hayır hayır dur. <laughs> Ah, bu hızlı iyileşme olayı çok işime yarayacak. Durun ya, sadece tünelden geçiyordum. Artık benim tünelim.
Tamam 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 pes ediyorum. Canımı yakma.
Gördün mü? Hepimiz cani değiliz. Çevrene böyle söyle.
Dikkat dikkat! D U P'nin emriyle beş yüz yirmi köprüsünün kullanıma kapatılma süreci derhal başlatılacaktır. Başka tahliye uyarısı yapılmayacaktır.
Aha, şimdi sıçtık işte. <laughs> Reggie, cevap versene be abi, hadi. Oo, yok artık. Bu köprü müydü? Geliyorum Reg. Hadi çekirdek rölesi büyünü göster. Ah, denemeye değer.
Peki Kozmos, gelsinler bakalım. Tamam, tamam. Sakin, sakin. Reggie?
Delsin, abinle Seattle'a gittiğinizi söylüyorlar. Doğru mu bu?
Ah, çok kötü bir zamanda aradım Betty.
Peki, sadece dikkatli ol. İyi eğlenceler.
Ha, tamam Betty, görüşürüz. Sık dişini Delsin. Geçtin sayılır. Sıçayım, kes şunu! Manyak köprü. Otobüs. Reggie! Reggie!
Delsin, yardım etsen diyorum.
Yine top attığın kolun değil mi?
Delsin.
Ha, tamam tamam gel hadi.
Ah, tamamdır.
Yardım için sağ ol.
Şuna bak.
Vay. Vücudundaki şu yeni tuhaflıklara alışıyor gibisin.
Ha, değil mi ama? <laughs> Tabii kötü tarafından bakacak olursak bazı... Yok, bir şey bulamadım. Çok iyi bir şey anasını satayım. Hı?
Sahi mi? Kötü tarafı yok mu? Şu silahlı adamların canını yakmak istemesine ne demeli? Hem de çok fena. Bu kötü bir şey mi? Evet. Bak, belki güvenlik bariyerini aşmanı sağlayabiliriz. Çünkü sen normal bir biyoterörist değilsin, değil mi?
Normal mi? Hayır, yani eğer normalden kastın sıraya dizilip beyinleri yıkanan koyunlarsa... Evet Reggie, ben normal değilim. Köprüde yaptığımı görmedin mi?
Biliyoruz.
Adamları halledebiliriz.
Gördüm. Bak, önce seni bir gizlice kontrol noktasından geçirmeye çalışalım, tamam mı? O zaman şehirde dolaşmak daha kolay olur.
İyi, tamam, tamam. Dediğin gibi olsun. Çok zekice.
Bak, yukarıdayken sakin kalacağına söz ver.
<laughs> Hey, bana Bay Sakin derlerdi.
Sana şimdiye kadar kimse böyle demedi. Kimse.
Bu konuda cidden endişeleniyor musun?
D U P birliklerine fazla güç aşılamıyor olabilir. Ama ikimizi de böcek gibi ezmeye güçleri yeter.
Evet, resmi olarak Seattle seyahatimin içine etmiş bulunuyorsun. Orada ne kadar kaldım demiştin?
Bir hafta.
Vay, yani Duke bunca şeyi o kadar epey çalışmışlar desene.
Evet. Bunu hallettikten sonra birkaç polis arkadaşıma danışacağım. Polis veri tabanına erişmeye deneyeceğim. Bu süre zarfında senden göze batmamanı istiyorum. Bir biyoteröristle karşılarına çıkarsan korkabilirler.
Pekala patroncuğum.
Bu silahın ruhsatı var ve ben polis memuruyum.
Aracına bindirmiyor, arkadaşlarıyla tanıştırmıyor.
Lütfen parmağınızı dijital tarayıcıya yerleştirin. Lütfen parmağınızı dijital tarayıcıya yerleştirin. İşlem yapılıyor. Uyarı. Birincil konduit tespit edildi. Ölümcül güce izin verildi.
Heh. Bu ele alan kazansın.
Delsin kaç!
Hayatta olmaz.
Delsin siperden çıkma!
Bana savaşmayı öğretme. Reg, kulelere dikkat et.
Gördüm!
İnsanlar her şeyi içine atmamalı.
Unutma! Siviller masum!
Aa, pek mecal kalmadı.
Delsin, ayrı kaldık. Sen iyi misin?
Ben iyiyim, sorun yok. Dediğin gibi göze batmıyorum.
Dikkat çekmemeye devam et. Yeni gelişmeler olursa ararım.
Aa, çok iyi geldi ya.
Delsin, Seattle polis veri tabanına eriştim. Öğrendiğim kadarıyla D U P'nin her yerde gözü kulağı var.
O zaman gözlerini oyup kulaklarını keselim.
Tamam, G P S'imde seni görüyorum. Şu mobil komuta merkezlerinden biri yakınlarında. Eğer onu kapatabilirsen hareketlerini izleme kabiliyetleri kısıtlanacaktır.
Mobil komuta merkezi, anladım. Peki bu merkezler neye benziyor?
Yanlarında portları ve tepesinde ana iletişim teçhizatı olan büyük, ağır zırhlı bir mobil ünite olmalı.
Yere yakın kalsak nasıl olur? Ha tamam, galiba gördüm. Tepesinde metal bir şeyle ışıkları olan koca kıçlı bir karavan.
Pekala. Yan taraflarında hava panelleri olacak. Onları hallettin mi çekirdek aşırı ısınıp savunmasız kalacak.
Panelleri patlatacağım, anladım.
Şüpheli tespit. Kod dokuz. Tüm personel kod dokuz.
Aa, pek mecalim kalmadı. Hem kısa hem tatlı.
Ana güç çekirdeğini buldun mu? Üstünde olmalı.
Hah, desteğim sen olmalısın. Küçük adamları yeğlerim tabii. Oyunu kızıştırmaya da bayılıyorlar. Kesinlikle küçük adamları yeğlerim.
Tüm personel kod dokuz.
Orada olduğunu biliyorum.
Delsin baksana. Fark ettim de tüm D U P elemanlarının beton güçleri var değil mi? Sen de birinden gücünü çeksen de eve dönsek diyorum. İşe yaramazsa da yanıldığın anlamına gelir ve yine eve döneriz.
Alarm. Kod dokuz. D U P personeli acilen geçiş takip noktasına yönelsin.
Ah siktir.
Evet, oldu mu bari?
Ah, hiç bakacak zamanım yok. Şu an her tarafım dup kaynıyor.
Kurtul o zaman oradan.
Evet, harika tavsiye.